Evet motor tutkunları, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Size bugün elimden geldiğince RKS R250'nin tanıtım videosunu çekeceğim. <laughs> Ortamın ambiyansına pek bakmayın. Tek uygun yer burası olduğunu düşündüm. Biraz arkada manzara olsun falan filan diye. Ama bugün pazar günü 19 Mayıs olduğu için kalabalık maalesef. Benim de tabi bahtsız bir insan olduğum için. <laughs> O yüzden kalabalıkta biraz çekim yapacağız ama neyse olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, R250 alınır mı? Evet, şu an milyonların aklındaki bu soruyu cevaplayacağım. Çin malı motor alınır mı? Bilinir mi? İşte dilim döndüğünce ufak tefek detayları vermeye çalışacağım. Yaklaşık 1,5 yıldır ben bu motoru kullanıyorum. Uzun süredir. İlk çıktığı anda almıştım. Bu zamana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani ufak tefek şeyleri saymıyorum. İşte motorun Çin malı olması, işte çabuk arıza veriyor ya da işte ne bileyim kronik sorunları falan filan. Uzun süredir bu videoyu çekmeyi planlıyordum ama bir fırsat olmamıştı. Bugün çekmeyi düşündüm. İyi de kötü de olsa. Kameranın karşısına geçip ilk defa böyle konuşuyorum. Yani biraz hatalarım olursa kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, RKS R250 çift silindir bir makine. Oldukça donanımlı, bayağı kullanışlı. Yani ben ilk çıktığı zaman aldım. 1,5 yıldır kullanıyorum ve çok memnunum. Motorda o zamanlar 100 lira, 100 bin lira gibi bir fiyat bandında satışa sunuldu. Ben de bunu geçiş motoru olarak almayı düşündüm. O zamanlar ilk çıktığı zamanda. Bayağı donanımlı, nakit param da yoktu. Taksit imkanı da vardı. Peşin fiyatına 12 ay taksit falan oluyordu yani o zamanlar. Ben de o şekilde aldım. 1,5 senedir kullanıyorum. Gayet memnunum. Yani motor sürerken çok zevk alıyorum. Hani bir motorun ruhu var yani. Geçiyor size. Hani sürerken zevk alıyorum. Tabi şimdi bunu Yamaha ile kıyaslıyorlar. Honda ile kıyaslıyorlar. Arkadaşlar öyle bir kıyaslama olmaz. Olmaz yani. Niye? Çünkü biri Japon, biri Çin malı. Çin malların ne kadar yani <laughs> sağlam olduğunu biliyorsunuz herkes. O yüzden ama işte maalesef maddi durumlar olsun, imkanlar olsun bazen el vermiyor. O yüzden Japonları biraz yakalamaya çalışmışlar. Biraz yakalamaya çalışmışlar.
Şimdi RKS R250 arkadaşlar çift silindir bir makine. Oldukça donanımlı. İşte TCS, ABS özelliği var. TCS'yi aynı anda kapatabiliyorsunuz. ABS'yi de kapatıp açabiliyorsunuz. Tuşları var burada. TCS'nin kapatmak için basılı tutuyorsunuz. Motor dururken hareket halinde de kapatabilirsiniz. Ama basılı tutuyorsunuz. Dikkatiniz dağılmaması açısından. Dururken yapsanız daha iyi olur. TCS'ye basılı tutuyorsunuz. Yaklaşık bir 3-4 saniye kadar basılı durduğunuzda yanıp yanıp sönmeye başlıyor ekrandaki işarette. Bir kere yanıp söndükten sonra bir tane daha bastınız mıydı TCS'yi iptal ediyor. TCS'yi hareket halinde de iptal edebiliyor. Gelelim ABS'ye. ABS'de ise yürürken iptal edemiyorsunuz. Yani güvenlik açısından yani düşünmüş. Adamlar düşünmüşler makineyi. ABS'yi hareket halinde aktif edip ya da kapatamıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Bunu güvenlik açısından hani kolay kapanmasın diye 3 kere falan yanıp sönüyor. Yani basılı tuttuğunuzda 3-4 saniye sonra 3 kere falan yanıp sönüyor. Ondan sonra kapatıyor. Ekranda uzun süre yanıyorsa, hani uzun süreli yanıyorsa demek ki iptal olmuş oluyor. Onun dışında arkadaşlar ayarlanabilir süspansiyonları var. Sanırsam direksiyonun sertliğini hani dönmesi için, tank slipper'ı önlemek için yapılmış iki tane parça var. Bunları bu şekilde çevirerekten gidonun sertliğini, yumuşaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Sonra yaklaşık 24 beygir bir gücü var arkadaşlar. Bir R25 kadar olmasa R25'in 31 beygir olması lazım diye düşünüyorum. Tam hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar ben çok denedim. Yani çoğu motorla kalktık. Uzun yolda yani R25'ten sonra gelen tek motor diyebiliriz. Çünkü bizim ekibimizde 250 cc'ler arasında MT25 de vardı. 200'lük Pulsar da vardı. SR'lar, 250'ler onlar da vardı. R25 de vardı. Yani R25'ten sonra, MT25'ten sonra beni geçebilen bir motor yoktu arkadaşlar. Beni geçebilen bir motor yok. O yüzden gücü de işte maddiyatına göre gücünü de ona göre kısmışlar işte yani. Zaten R25 kadar beygirli bir motor olsa bu fiyatlara verilmezdi. O zamanlar 100 bin liraydı. Şu an güncel fiyatı 205 bin TL arkadaşlar. Ve yine aynı kredi kartına taksit yapabiliyorlar. 12 ay olsun, 9 ay olsun, bankadan bankaya değişiyor.
<sighs> Onun dışında arkadaşlar ayarlanabilir fren manetleri var. Bunlar falan yani baktığımızda düşük bir özellik gibi geliyor ama bunlar özellik arkadaşlar. Koymuşlar yani, adamlar koymuşlar özelliği. Ayarlanabilir manetimiz var. Onun dışında menümüz var. Menümüzün içinde işte Bluetooth'umuz var. Ekran parlaklığımız var. Gece gündüz ayarımız var. Otomatik modu var. Yani otomatik modda gece ile gündüzde kendi siyah ya da beyaz yapıyor ekranını. Onun dışında kilometre sayacımızın metrik veya mil hesabı olarak ayarlanması var. Onun dışında arıza göstergesi falan da var. Ben hiç denk gelmedim, görmedim. Ama arıza göstergesi var. Motorda bir arıza oldu muydu? Orada da gösteriyor. Sonra gelelim arkadaşlar çift disk. Bu mesela çok önemli bir özellik. Yani 2023-24 Yamaha'da bile şu an çift disk bir fren sistemi yok. ABS ile birlikte çok güzel frenlemesi var. Çift disk bayağı etkili arkadaşlar. Yani durdurabiliyor. Arka frenin çok bir esprisi yok. Yani arka freni hani zaten diğer motorlarda da aynı. Çok durdurabilen bir fren değil. Motoru ön fren durdurur. Mercek farları var. Onun dışında işte kendine has bir yapısı, duruşu var. Bayağı heybetli duruyor. Gerçekten çok dikkat çekiyor. Motor çok dikkat çekiyor. Binaların yanına koyduğumda bile binalardan daha çok beğenen bir insanlar olmuştu. <laughs> Ufak tefek neşemiz de var arkadaşlar. Hani binalardan daha çok dikkat çeken bir motor olmuştu yani. Motordan anlamayan insanlar tabii, RKS olduğunu bilmeyen bir insanlar daha çok dikkatini çekmişti. <sighs> Nefes alamıyorum. Evet arkadaşlar, gelelim şu an başka bir özelliğine. Motorda arkadaşlar USB Type-C şarj etme yeri var. Gerçekten çok hızlı bir şarj edişi var. Mesela biz motorda turlarken yarım saat olsun ya da 40 dakikalık bir yola gidecek olalım. Telefonumu şarja takıyorum. Type-C olsun, USB olsun. Yani bayağı hızlı şarj olduğu için yarı yarıya neredeyse getiriyor yani, o kadar var. Ondan sonra onun dışında arkadaşlar lastik ebatlarına gelelim. Arkada 150 70 17 bir ebat lastik vardı. Orijinal lastikleri yazın sıcakta güzel. Hani asfaltta iyi tutuyor. Ama yağmurda maalesef tutmuyor arkadaşlar. Yağmurda ben bir kaza geçirdim bununla. Ufak bir kaza gibi görünüyor ama omzum kırıldı maalesef. O yüzden yağmurda lastiğin gazabına uğradım. Yeni yeni böyle yağmura atmaya başlıyordu. O sıra işte dönerken bir anda kaydı. Ben de bariyere girdim.
Tatsız bir olaydı ama yapacak bir şey yok işte. Bu Mered'in de öyle bir kötü yanı var. Yani motorun üstünde kaporta sizsiniz. İşte ben lastiklerini değiştirdim arkadaşlar. Önde de 120 70 17'lik bir lastik ebatı var. Önde oldukça kalın ve heybetli gösteriyor motoru. Ben takım olarak lastikleri değiştirdim kazadan sonra. Arkayı 150-60 yaptım arkadaşlar. Biraz incelttik, küçülttük. Güzel. Yani önceki kadar kalın, heybetli göstermiyor ama tatlı bir duruşu var. Motoru performans açısından da etkiliyor bu. Çünkü kalın lastik olunca motoru biraz ağırlaştırıyor. O yüzden ince lastik iyidir. Onun dışında motorun oturuş pozisyonu gayet güzel. Tam racing bir makine gibi de değil. Tam naked bir makine gibi de değil. Yani ortalı bir pozisyonu var. Ben size göstereyim. Yani şöyle oturduğumuzda, kapandığımızda böyle bir duruşu var. Yani oldukça dik yani. Çok beli ağrıtan bir durumu yok. Diğer motorlara nazaran selesi, koltuğun yumuşaklığı çok iyi arkadaşlar. Gerçekten yani artçı selesi de olsun bayağı iyi bir şekilde fazla ağrıtmıyor aranızı buranızı. O yüzden koltukları da çok güzel. Onun dışında benim bu motorla 23.000 tecrübem var arkadaşlar. Evet, 23.000 kilometredir ben bu motoru kullanıyorum. İlk çıktığı zaman almıştım. Arkadaşlar bu Çin mallarında ya da diğer motorlarda da aynı şekilde motora ne kadar bakarsanız motor size o kadar bindirir arkadaşlar. Yani bu kullanıcıdan kullanıcıya değişen bir olay. Yani Çin malı alınır mı alınmaz mı? Aynısı benim Yamaha'da da birçok motor yiyor yani. Ben bununla 23.000 kilometre yaptım. Hiçbir sorun yaşamadım motor mekanik açısından. Sadece bir kere ısı sensörü arızası yaptı. Isı sensörü arızası verdi. Onu servisten ücretsiz değişti. Onun dışında yani çok şükür ben bir motorla sorun yaşamadım. Hala da kullanıyorum. Aktif bir şekilde kullanıyorum. Nereden baksan her gün kullanıyorum yani. Yaptığımız kilometreler de az buz bir kilometre değil yani. Ben Muğla'da yaşıyorum. Bir çıkıyoruz Köyceğiz, Fethiye, Marmaris, buradan yakın iller olsun Denizli, Aydın, İzmir'e gitmişliğim var. Yani nereden baksan 1,5 günde 600-700 belki daha fazla kilometre yaptım. Bu motoru Konya'dan getirdim zaten Muğla'ya. Konya'dan sürerekten geldim. Rodajı bitmişti. Rodajdan sonra yola çıktım ve 500 kilometre tek marş. Yani molaları saymazsak tek marşla Muğla'ya geldim. Herhangi bir sorun yaşamadım.
O yüzden arkadaşlar her 2000'de bir yağını değiştirdim. Bakımını yaptım. Hiçbir bakımını eksiltmedim. Ben kendim de motordan anlayan bir insanım. Çok uzun sürelerdir motor kullanıyorum. Yani 2008-2009'dan beri motor kullanıyorum. Sürmediğim motor kalmadı. Bunu da işte geçiş motoru olarak aldık. Geçiş motoru yani şu an satılık ilanda. Daha öncesinde yüksek CC kullandığım için arkadaşlar bu motor bana yani şu an yetmiyor. Tamam keyif veriyor ama yetmiyor arkadaşlar maalesef. Hep bir tık üstünü istiyorsunuz. Hep bir tık üstünü istiyorsunuz. O yüzden satılık satılırsa yeni bir makine çekeceğiz. Memnun muyum? Çok memnunum. Gayet alınır. Motora bakarsanız o da sizi bindirir arkadaşlar. Motorun bakımını eksiltmeyin. Dediğim gibi ben kendim de motordan anladığım için haftada bir kesinlikle bütün bakımını yaparım. Yani Çin malları hani titreşim mevzusu falan filan var. Bu çift silindir olduğu için çok titreşim olan bir motor değil. Gerçekten titreşim yönünden de çok keyif aldığım bir motor. Hiçbir titreşim yok. Diyorum ya çok zevk veriyor yani. Motor kendini bindikçe binesim geliyor. İnemiyorum üstünden. Bunu önceki videolarımda da anlatıyorum. Bindikçe binesim geliyor. Motorun bakımını eksiltmem işte. Mesela ne olsun, haftada bir çok aktif kullandığım için zincir dişli bakımını yaparım. Temizlerim yani. Sürekli her haftada bir temizlerim. Yağlarım. Ondan sonra yağ bakımı olsun. Normalde 3000 5000 falan diyorlar. Ama ben daha hiç 3000 kilometre binmedim motora. Binmedim motora. Çünkü benim için fazla geliyor. Çin malı hani ne olacağı belli olmaz. Ben de aktif olarak kullandığım için her 2000'de bir yağ bakımını yaptım. Değiştirdim. Eksiltmedim. Yani genel olarak Motul 5100 kullandım arkadaşlar. Gayet de memnunum. Performans açısından olsun, gidiş açısından olsun. Gayet güzel ve kullanışlı. Tıkandım gene. <laughs> Evet arkadaşlar, motorun genel özelliklerinden bahsettik. Aklıma geldiğince size anlatmaya çalıştım. Motorun sesi gayet güzel, tok bir ses veriyor. Yani kendi beygir ve gücüne nazaran güzel bir sesi var. Egzozsuz hali de çok güzel. Mesela şurada bir kelepçe var. Kelepçeyi söktüğümüzde direkt borunun yani headers'tan gelen sesi veriyor bize. Herhangi bir tüp veya kısma muhabbeti olmadığı için bayağı güzel bir sesi çıkıyor. Yani bir performans egzoz kadar sesini veriyor. Normalde işte bizim ceza yedik biliyorsunuz. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar aşinadır konuya. Orijinal egzozumuzu taktık. Orijinal egzozla kullanıyoruz bu ara. Bir sesini duyurayım ben arkadaşlar size.
Beyin var arkadaşlar. Önce o beyinin bir sesi var. Vızlama sesi var. Onu kesilmesini beklemek zorundayız. Yoksa motora zarar verebiliriz. Bak bunlar falan ufak detaylar ama bilinmesi gereken şeyler. Motora zarar veriyor yani. Sen bunu beklemeden basarsan motora zarar veriyorsun. Zarar verirsin yani. İlk başta kendini ısıtması için biraz yüksek devir veriyor arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş kendine geliyor. Şu an normale bindi mesela. Yani bayağı güzel bir sesi var arkadaşlar. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Dilim döndüğünce size RKS'nin R250 modelini 1,5 yıl tecrübeme dayanarak anlatmaya çalıştım. RKS R250 Çin malı olarak alınır arkadaşlar. Eğer motora bakıyorsanız, yani çok fazla sert kullanmıyorsanız alabilirsiniz. Motora nazik davranmanız gerekiyor. Bakımını eksik etmeyin. O yüzden bakımını eksik etmeyin. Bakımını yaptığınız sürece motor size kendini bindirir arkadaşlar. Yani bunlar tamamıyla kullanıcı hatasına göre çıkan sorunlar. Herhangi bir kroniği yok. Yani malzeme kalitesi olsun güzel. Herhangi bir kroniği yok. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi, önerilerinizi olumlu olumsuz şekilde yazabilirsiniz. Yorumlarda belirtin. Alan var mı? Kullanan var mı? Sorun yaşayan var mı? Biz de birlikte yorumlarda tartışalım. Ne eksik ne fazla motorda. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Nossa.